Selam gençler. Karşınızda üçlü kombo var.
Evet gençler, e, şimdi size bir tanıtım yapacağız. E, Bim'den karnımızı doyurduk. Bunlar hızlı yedi. Ben gördüğünüz gibi balık krakerle süt içiyorum. E, bu da pizza almış. Özenti benden. Neyse, Üçlü Combo kanalında neler olacak onlardan biraz bahsedeceğiz.
Derste yiyoruz arkadaşlar, mecburuz.
Cez. E, İlk öncelikle şaka videolarından bol bol olacak.
Çöz çöz. Evet arkadaşlar, şaka çok olacak. Ondan sonra
Genellikle üçümüz yapacağız arkadaşlar. Eskiden bendim ama şimdi genel üçümüze.
evet üç kişi.
Yani.
Aynen öyle.
Ondan sonra cezalı oyunlar olacak arkadaşlar. Böyle.
Örnek vereyim mi arkadaşlar? Çikolatalı salam.
Yani siz düşünün.
Sirkeli ketçap.
Onlar nasıl oluyor?
Valla mideniz bulanmasın da biz bunlara mecburuz.
Bok suyu.
<laughs> Yok artık.
Hep bu, hep bu espriyi yapasım var.
Boss'u sadece Anıl içer. Ben ben Hasan, bu Mehmet, şu da Anıl.
Katı meyve sıkacağını da sıkıyoruz. Troll, troll prof.
Jado lan.
<laughs> İşte öyle arkadaşlar, kanalımıza abone olun arkadaşlar. Böyle video çekmeye bu haftadan itibaren başlayacağız arkadaşlar. Videolar düzenli olarak gelecek, haftada bir olarak. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın.